Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Arduino tarifleri serimizin yirminci videosunu gerçekleştireceğiz. Eğer izlemediyseniz şuraya tıklayarak bundan bir önceki ders olan on dokuzuncu videoya ulaşabilirsiniz. En son on dokuzuncu videodayken fonksiyonlara giriş yapmıştık. dört temel fonksiyon olduğunu öğrenmiştik ve bunlardan birincisi olan parametre almayan ve değer döndürmeyen fonksiyonları görmüştük arkadaşlar. Bu videomuzda ise ikinci fonksiyon tipimiz olan parametre almayan ve değer döndüren fonksiyonları öğreneceğiz. Fakat bu video diğer Arduino tarifleri videolarından birazcık daha kompleks olacak. Çünkü bu videoda sizler için hazırladığım kod şimdiye kadarki öğrendiğiniz pek çok işlemi de içinde barındırıyor. Yani bu konuyu anlamak için while kullanacağız, if kullanacağız, for kullanacağız. Birkaç videomuzdayken sayıcı örnekleri kullanmıştık. Hani butonlara bastıkça veya azalttıkça sayıcıyı arttırıp azaltıyorduk. Ona karşı bir iş yaptırıyorduk. Break, continue, break ve continue videolarındayken bunu kullanmıştık. Başka nerede kullanmıştık? Hatırlayamıyorum ama kullandığımızı hatırlıyorum. Onları kullanacağız. Onlara karşı hatırlarsanız bir önlem geliştirmiştik. Butona bastığımız zaman sayıyı çok fazla arttırıyor ve çok fazla azaltıyordu. İşte arkasına delay koyarak falan onu engellemeye çalışmıştık. Şimdi ondan daha efektif bir yöntemle bunu yapacağız. Birazcık da kendimizi geliştirmiş olacağız. Yani son derece öğretici bir video olacak. Biraz karışık gelebilir ama dikkat ederseniz kesinlikle o kadar zor olmadığını göreceksiniz. Bunca bilginin harmanlanarak bir videoda toplanması bence son derece önemli. Herkes için öğretici bir video olacak umarım. Dilerseniz hemen başlayalım. İyi seyirler. Arkadaşlar işte kuracağımız devreyi Fritzing üzerine görerek başlayalım ama öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Şimdi dilerseniz bundan sonra kanalda her şeyin ayrıntısına çok fazla değinmeyelim. Mesela bu videoda Fritzing'i o kadar ayrıntılı kurmayalım. Neden derseniz şimdi yirmi tane Arduino videosu çekildi. Yani Arduino tarifleri videosu çekildi. Onun dışında otuz tane proje ve malzeme tanıtım videosu çekildi. Toplamda elli küsür video var. Ve bu elli küsür videonun hemen hemen hepsinde, yani yüzde doksanında Fritzing'i kullandık. Arduino bağladık, L E D bağladık, buton bağladık, bir sürü eleman bağladık. Yani bu kadar antrenman yapmışken, bu kadar öğrenmişken hala bir videoda yani beş on dakika boyunca Fritzing üzerinde kurulum yapmanın sizleri sıkacağını düşünüyorum. O yüzden şöyle yapalım isterseniz, ben hızlıca breadboard kurulumunu gerçekleştireyim burada. Ardından sadece bir dakikada falan şöyle bir hızlıca yaptığımız kurulumu bir tarif edelim. Bu sayede bildiğimiz bir konuyu geçmiş olalım, vakit kazanalım. Eğer bu durumu beğenmezseniz gene yorumlarda belirtin, tekrar eski formata döneriz. Artık birazcık bir şeyleri öğrendiğimizi varsaydığım için bu adımları biraz daha hızlı geçmeyi düşünüyordum. İnanıyorum ki bu sayede videolar sizler için birazcık daha az sıkıcı olacaktır. Zaten biliyorsunuz amacımızı, hiçbir şey bilmeyen insanlar anlatır gibi anlatıyoruz derslerimizi ve dersin sıkıcı olması da en birinci önceliğimiz. O yüzden de bu şekilde geliştirmeler, upgrade'ler yapmamız gerekiyor kendimiz üzerinde arkadaşlar. Ama yeniden yine söyleyeyim, sizin vereceğiniz geri bildirimler dahilinde tüm videolarımızın işlenme şekli değişecektir. Lütfen yorumlarda bu durumdan bahsetmeyi unutmayın. O yüzden ben hemen hızlıca bir Fritzing kurulumunu yapayım. Ardından da kodlarımızı yazmaya başlarız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kurulumumuzu bitirdik. Hemen bir bahsedelim ne yaptığımızdan. Öncelikle Arduino'muzdaki beş voltluk G N D hattını breadboard'umuzun önce üst, daha sonra şu gördüğünüz jumperlar sayesinde de alt güç hattına taşımış olduk ve her yerde artık beş voltluk bir kullanıma hazır enerji kaynağı var. Daha sonra L E D'imizi bağladık. Biliyorsunuz L E D'leri koruma dirençleri olmadan kullanamıyoruz. O yüzden de ne yaptık? Buradaki iki yüz yirmi ohm direnç ile L E D'imizin kısa bacağını toprak hattına götürdük ve uzun bacağını da bir jumper kabloyla yedinci dijital pine taşıdık. Bu sayede artık pinimiz yedinci dijital L E D'imiz daha doğrusu yedinci dijital pinden gelecek sinyal doğrultusunda çalışmaya hazır bir hale geldi. Daha sonra iki tane buton bağladık. Biliyorsunuz butonların bir ucu beş volta, diğer ucunda Arduino'muza bağlayarak kullanıyoruz. Duruma göre butonu sıfır volta da bağlayarak kullanabilirsiniz. Biz burada ne yapıyoruz? Butona basıldığında pine high gitmesini istiyoruz. Yani pine beş volt gitmesini istiyoruz. O yüzden pinin butonun bir ucunu beş volta, diğer ucunu da Arduino'ya bağladık. Ha ne olacaktı? Buton basılı olmadığı anda bu pin boşta kalmasın diye de ne yapıyorduk? Pinin bağlı olduğu bacaktan da on K'lık bir dirençle pull down bağlantısı yapıyorduk. Bu pull up ve pull down bağlantı için bir video çekmiştik arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz şuraya tıklayarak onu izleyebilirsiniz. O videoda da biraz çekim esnasında sıkıntılar olmuştu. Biraz bayağı bir dil sürçmesi yaşamıştık ama açıklama, açıklamalarla onu düzeltmeye çalıştık. İlerleyen zamanda o videoyu baştan çekmeyi düşünüyoruz ama şu an için işinizi görecek bir video. Ayrıca açıklama kısmında o videonun linkini bulabilirsiniz. Bu şekilde buton bağlantısını geçtikten sonra bir tane switch'imiz var. üç bacaklı kaydırmalı tipte switch'lerden biliyorsunuz bunları. Bir tanesini toprak hattına bağladık. Diğerini de güç hattına bağladık. Yani kenar, kenardaki pinlerden bahsediyorum. Hangisi neye bağlanız önemli değil. Yeter ki orta bacak nereye gitsin? Arduino'nun pinlerinden bir tanesine gitsin. Tabii ki gene bu switch'te de aynı durum söz konusu. Pull up ve pull down direnci videosunu izlerseniz bunu daha iyi göreceksiniz. Switch tam ortadayken, yani hem sağ hem de sola değmiyorken bir voltaj dalgalanması olmasın diye buna da bir pull down bağlantısı yaptık ve toprak hattına götürdük. Aslında bu toprak bağlantısı yaptıktan sonra, pull down bağlantısı yaptıktan sonra şuradaki pini çok da toprağa bağlamaya gerek yok. Hatta gerek yok. Bağlasanız da bağlamasanız da hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Boşa jumper kablo kullanmış olursunuz en fazla. O yüzden onu silelim. Bu şekilde arkadaşlar kurulumuz tamamlanmış oldu. Hemen bu kurulumu bir de ben yapayım. Hatta yapayım demeyeyim. Yapmıştım zaten. Gerekli bağlantıları yapayım. Neyi nereye bağladığımı şu an hatırlayamıyorum. Ardından da kodlarımızı yazmaya başlayalım.
Kurulumumuz bitti. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayalım. Öncelikle yaptığımız bu bağladığımız pinleri Arduino'ya tanıtarak işe başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız butonları bağlantısını Arduino'ya tanıtmış olduk. İkinci, üçüncü, dördüncü pinlere buton bir, iki, üç isimlerini verdik. L E D'de yedinci butona bağladığımızda Arduino'ya söyledik. Daha sonra arkadaşlar bu butonlara basılıp basılmadığı bilgisini okuyup kaydedebilmemiz için birer tane değişken tanımlamamız gerekiyor. Onları da şöyle yapalım. Bu şekilde buton birden okunan değişkeni R T isimli, pardon buton birden okunan veriyi R T isimli değişkene, buton ikiden okunan değeri de arkadaşlar eksi isimli değişkene, buton üçten okunan değeri de durum adlı değişkene kayıt edeceğiz. Sonra da ne yapalım? Void loop döngüsünde, pardon void setup kısmında bu pinlerin input output atamalarını yapalım. Sonra da arkadaşlar programımızı serial monitörden kullanacağımız için serial begin komutunu yazalım. dokuz bin altı yüz baud rate değerinde seri haberleşmeyle başlatıyoruz. Bu baud rate de enteresan bu ya. Seri haberleşme konusunda buna bol bol değiniriz artık. Neyse onun durumu, onun konusu ileride, konu karışmasın. Her neyse şimdi bir arkadaşlar void loop kısmını yazmaya başlayalım. Bu ana algoritmamızı ardından da ihtiyaç duyduğumuz zaman da yukarı çıkıp geri fonksiyonumuzu tanımlarız. Tamamdır arkadaşlar, zaten for döngüsü hepimiz biliyoruz. Eğer bilmeyenler ya da unutanlar varsa şuraya tıklayarak for döngüsü hakkındaki bilgilerini tazeleyebilirler. Ayrıca açıklama kısmında for döngüsünün linkini bulabilirsiniz. Ee, gene de biz ufacık bir deneyelim. Bu tur sayısı önce ben bir sileyim. Buraya elli yazayım. Bu haliyle nasıldı? Bizim i'miz sıfır olduğu için ve elliden de küçük olduğu için birer birer de arttırıldığı için elli defa bu fonksiyon dönecekti. Neden? Çünkü sıfırdan başlıyor, birer birer artıyor. elli kere arttığında elliden küçük bir hale gelecekti. Sıfıra dahil olduğu için. O yüzden buradaki kodları elli defa çalıştıracaktı. Biz buraya elli yazmıyoruz da tur sayısı yazıyoruz. Tur sayısını da fonksiyon iki adlı fonksiyonla belirliyoruz. Şimdi o yüzden yukarı çıkıp fonksiyon iki yazmaya başlayalım. Şuraya yazalım arkadaşlar. Şimdi bir fonksiyon tanımlarken bize kaç bilgi gerekliydi? Bunu zaten birinci videoda, pardon daha doğrusu on dokuzuncu videoda fonksiyonların birinci videosundayken değinmiştik. Bize üç tane bilgi gerekliydi. İşte burası neydi? Void olabilirdi, int olabilirdi, float olabilirdi. Yani artık döndüreceği değer neyse o olabilirdi. Hatırlarsanız ilk videoda zaten void kullanmıştık. Çünkü değer döndürmeyen bir fonksiyondu. Ama burada void değil int kullanacağız. Çünkü değer döndüren bir fonksiyon yapıyoruz. Ama int olabilir, float olabilir, long olabilir. Hepsi olabilir. Sizin bir e, algoritmanızın ihtiyacına göre bu değişecektir. Benim işim burada int görüyor. O yüzden int kullanıyorum. Daha sonra bize bir fonksiyon ismi lazım. Zaten aşağıda fonksiyon adını peşin peşin koymuştuk. Fonksiyon iki olarak da fonksiyonun ismini belirliyorum arkadaşlar. Sonra bu açıp kapattığım parantez içerisine de fonksiyonun çalışmadan önce önce alması gereken parametreleri yazıyorduk. İşte int a, float b gibi. Ama biz burada bir parametre vermeyeceğimiz için burayı boş bırakıyoruz ve aşağı algoritmamızı kodlamaya başlıyoruz. Öncelikle şimdi ne olacak burada? Bir sayıcı işlemini yapacağız. Bu yazacağım kod zaten size tanıdık gelecektir. Önce bir kod yazalım, sonra üzerinde konuşuruz. Tamamdır arkadaşlar, şu anda fonksiyonumun kaba iskeleti tanımlandı. Birkaç küçük dokunuş yapmamız gerekiyor. Öncelikle while döngüsüne giriş yapması için buradaki durumu bir okumamız lazım. Hemen onu okuyalım. Buton üçten durum değişkeni okunuyor ve pardon buton üçten bir veri okunuyor ve o da durum adlı değişkene kaydediliyor. Sonra da bu durum adlı değişkene bağlı kalarak while döngüsü çalışıyor veya çalışmıyor. Tamamdır. Buradan while döngüsüne giriş elde edebiliriz artık. Fakat while döngüsüne giriş elde ettikten sonra geri while döngüsünden çıkabilmek için ne yapmak lazım? Buradaki okuma işleminin aynısını bir de while içine yazmak lazım. Eğer bunu yapmazsak ne oluyordu? While döngüsü sonsuz döngüye girmiş oluyordu. O yüzden ne yapacağız? Burada while döngüsünün içine ben tercihen en sona yazıyorum. Durum adlı değişkeni yazıyoruz. Durum adlı değişkenin okunması için gerekli olan kodu yazıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü şuradaki şarta while döngüsünün içerisindeyken müdahale edebilmemiz lazım ki burayı değiştirelim ve while döngüsünü sonsuz döngüden kurtaralım diye. Daha sonra burada if'te artı ve eksi adlı değişkenleri kullandık ama bunların okuma işlemi yapılmadı. Hemen onları da okumasını yapalım. Bu sayede artı ve eksi adlı değişkenleri buton ve buton ikiden okuyup kaydetmiş olduk. Buna göre artık arkadaşlar sayıcımız artacak veya azalacak. Son olarak da bu while döngüsünden çıkış sağladıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Ortaya çıkan sayaç değerini geri ta buraya göndermemiz gerekiyor ki o sayaç değişkeni tur, tur sayısı adlı değişkene kaydedilsin. O değişken de gelip burada for döngüsünde kullanılsın diye. O yüzden bu fonksiyon ikiye sayacı göndermek için ne yapmam lazım? Bu fonksiyon adlı değişkenin, bu fonksiyon iki olacak bu arada, pardon. Fonksiyonumuzun ismi fonksiyon iki. Bu fonksiyon iki adlı değişkenin en sonuna ne yapacağım arkadaşlar? Tam da şurası oluyormuş o. Return ifadesini return, return, <laughs> return ifadesini ekliyorum.
Bu sayede ne olacak? Sayaç adlı değişken bu kadar hesaplandıktan sonra bu butonlara sayaç adlı değişken belirlendikten sonra onu fonksiyon ikinin yerine, yani tur sayısı adlı değişkene gönderiyoruz arkadaşlar. Oradan da for döngüsüne kullanılmak üzere yola çıkıyor. Şimdi burada neden while kullandığımızı anladınız mı? Eğer biz burada while kullanmasaydık ne olacaktı? Her bir butona bastığımızda direkt basar basmaz o değişkeni ne yapacaktı? Gönderecekti buraya ve fonksiyonu her seferinde yarım yamalak çalışacaktı. Ben ne yapıyorum? Önce bir sayaç değişkenini ayarlıyorum. Ayarlamam bittikten sonra sayaç değişken durumunu kapatıyorum. Ondan sonra benim sayaç değişkenim aşağıya postlanıyor. Ben ayarlama esnasındayken kapanmasın diye o yüzden bunu böyle bir switch ile kontrol ediyorum. Zaten bunu daha önce bir videoda kullanmıştık. Orada da mantığına değinmiştik. Şimdi burada bir sorun daha var. Önce bir kodu Arduino'ya yükleyelim. Ondan sonra arkadaşlar bakarız. Şunu takayım. Bakalım bir hata var mı? Mutlaka vardır. Burada bir hata aldık. Sayaç tanımı değil diyor. Aa, şey yapmayı unuttuk. En yukarı sayıcı tanımlamayı unuttuk. Hemen onu da tanımlayalım. Sayıcı tanımladık. İlk değer ataması yapmamıza gerek yok. Bazı algoritmalarda gerekli olabilir ama bizim burada gerek yok. İstiyorsanız sıfırda koyabilirsiniz. Bu algoritma için konuşuyorum. Çünkü bazı algoritmalarda ilk değer önemli olabilir. Sizin yazdığınız veriye göre, algoritmaya göre pardon. Diyor ki tur sayısı burada tanımlı değil diyor. Nerede tanımlı değil? Aa, onu da unutmuşuz. Hemen onu da tanımlayalım. Tamamdır. Onu da tanımladık. Bakalım ne diyor? Aa şey, ha, şuraya parametre gönderseniz de göndermeseniz de buraya bu parametreleri içeren şeyleri, parantezleri yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yazmayı unutmuşuz. Boş parantez olsa açıp kapatmak gerekiyor. Tekrar yolla, başka hatamız kalmamış. Tamam. Yükle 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 yüklensin. Aç seri ekranı da. Tamamdır. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Heh, bu sorunu hatırladınız mı? Bakın butona sadece bir kere bakıyorum. doksan dörtten basıyorum. doksan yüz dörde kadar arttırdı. Bir kere basıyorum. yüz dörtten doksan beşe kadar azalttı. Ben her bastığımda bir kere yapmasını istiyorum bu işi. Hatırlarsanız bundan bir önceki videomuzda nasıldı bu? E, bu durumu nasıl aşmıştık? Her buton arttırma işleminin sonucuna ne yapıyorduk? Bir delay süresi koyuyorduk. O videoda çok kompleks olmasını istemiyorum. Çünkü o videolarda amaçlarımız başkaydı. Başka şey öğrenmek olduğu için bu sayaç üzerine pek fazla durmamıştık. Delay onun için yeterli olmuştu. Fakat bir tane kullanıcımız, pardon izleyicimiz bize daha güzel bir kod önerdi. Bir keresinde ben de bu kodu kullanmıştım ama keşke o videoda da aklıma gelseydi. Bu kodu bana hatırlattığı için adı neydi? Hemen kendisine teşekkür etmek istiyorum çünkü. Hah, buldum. Harun Cansız Bey bu kodu bana hatırlattığı için teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi biz ne yapmıştık arkadaşlar? Bu sayacı basıldıktan sonra arttırılsın diye arttırma işleminin sonuna ne yapıyorduk? Bir delay süresi koyduk değil mi?
Bu sayede butonun bir daha bir daha bir daha bir daha basılmasını engellemiş oluyorduk. Fakat bu delay'i kullanmaktansa çok daha efektif bir yöntem var bunun için. If'in içine bir if daha yazacağız. Hatta bizzat kendisini yazacağız. Ne oldu şimdi? Burada artı high'ken, yani artı adlı butona ya da daha doğrusu buton bire basıldığında artı adlı değişkene high yükleniyordu ya. Burada şimdi ne oldu? Artıya basıldığında, artı high olduğunda buradaki if komutu çalışmaya başladı. Sayacı bir arttırdı. Ekrana sayaç kelimesini yazdı. Daha sonra ekrana sayacın kendi değerini yazdı. Bakıyor hala butona basılı mı? Eğer hala butona basılıysa tutup bu sayacı bir daha arttırmasın diye ne yapması gerekiyor? Kendisini while döngüsünün içine hapsetmesi gerekiyor. Yanlış yazmışım şunu. Bu sayede döngümüz kendisini while'ın içine hapsetti ama bunu da istemediğimiz bir durum. Yani sonsuz döngüye düşmesini istemiyoruz. Geri bunu while'dan çıkarmamız lazım. Onu da while'dan nasıl çıkaracağız arkadaşlar? Bir daha if diyeceğiz. Butona basma işlemi bırakılmışsa bir tane kod yazacağımız için süslü parantez kullanmaya gerek yok. Fazla kalabalık yapmayalım. If komutunun altına birden fazla komut yazıyorsak süslü parantez kullanıyorduk. Şöyle break demem yeter olacaktır. Break kodunu hatırladınız mı? Bunun için de bir video çekmiştik. Break ve continue diye. İşte bakın burada kullanmak nasip oldu kendisini. Switch case yapısından başka yerlerde de bol bol kullanabiliyor yani. Ne oldu şimdi? Eğer butona basma işlemi bırakılırsa da while döngüsünden çıkacak. Yani butona her bastığımızda sadece bir kere arttırma işlemi sağlanmış oluyor bu şekilde. Hemen bu if komutunu ne yapacağım? Bir de aşağıdaki else if'in içine yapıştıracağım. Tabii ki ona göre değiştirerek kodu. Burada artı değil eksi olacak. Bu da eksi olacak. Bakalım şimdi durum düzelmiş mi? Ne oldu? Sadece bir kere basıyor. Nereye hata yaptık arkadaşlar? Bir reset atalım. Allah Allah, sadece bir kere giriyor. Ha durun, şey. Ne oldu biliyor musunuz? Gene aynı, hani burada while'e girince geri çıkması için tekrar altta while'ın okuması gerekiyordu diyorduk ya. Burada da if'in bırakıldığını anlamak için burada bir daha ne yapması lazım? Eksiği okuması lazım başında. Hemen onu tekrar okutalım buraya arkadaşlar. Aynı şekilde burada da if'in basıldığını, yani artı butonunun artık basılmadığını anlayabilmesi için burada ne yapması lazım? Artı adlı değişkeni bir kere daha okuması gerekiyor. Bu şekilde bu sorunu da çözmüş oluruz. Tekrar büyükleyelim bakalım. Çözüldü mü çözülmedi mi? Bakıyorum şimdi. Evet bakın parmağımı basılı tutuyorum ve sadece sayı bir kere artıyor.
Öbür delay'den çok daha efektif değil mi? Bu sayede o delay süresini hani yüz milisaniye yapsaydınız hemen basınca parmağınızı geri çekmeniz gerekiyordu ki bir daha bir daha artmasın. Yani yüz milisaniye bir artacaktı bu sefer. Ama bu sayede gayet kullanışlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Çünkü orada yüz milisaniyede iki kere bassanız sadece bir kere algılıyordu delay süresinden ötürü. Ama burada kaç kere basarsanız basın istisnasız hepsini algılayacaktır. Gerçekten de süper bir yöntem. Harun Cansız'a tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar derslerde, videolarda önerileriniz varsa bize mutlaka bunları yazın. Bazıları gerçekten yapılması gereken şeyler oluyor. Hani sizin tarafınızdan kınandığım yerler de oluyor. Bu böyle mi anlatılır, ne yapıyorsun, ne diyorsun diye de. O arkadaşlar bizim kanalımızın çalışma mantığını bilmedikleri için öyle diyorlar. Çünkü her videoda bir şey yapıyorsak onu daha önceden öğrenmiş olmamız gerekiyor. Mesela bu videoda while ve break komutunu öğrendiğimiz için rahat rahat burada bunu kullanabildim. Ama önceki videolarda kullanamayabilirdim. Yani buna benzer örneklerden bahsediyorum. Ama siz gene de böyle durumlar olursa her zaman bize söyleyin. O video için olmasa da ondan sonraki bir videoda bunu bir şekilde telafi edebiliriz. Bakın şimdi on altıncı videodaki break ve continue videosundaki bu delay eksiğimizi burada while ve break komutu kullanarak Harun Cansız sayesinde bu durumu düzeltmiş olduk arkadaşlar. O yüzden siz de böyle gözünüze çarpan bir şeyler olursa mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşmaktan vazgeçmeyin. Tamamdır. Şimdi bu sayaç, e, sayıcı konumundayken istediğimiz gibi sayıcı ayarlayabiliyoruz. Şöyle birazcık daha kısayım da L E D'in otuz kere yanıp sönmesini beklemeyelim. Bir de ben şu ışıkları kapatayım. Kapattım, kapattım. Şunları da kapatayım. Kapattım. Bunu da kapattım ve kapkaranlık oldu. Evet. Şimdi ben burada butonu ayarladım. Parmaklarım gözüküyor mu? Evet. Butonu ayarladık. Kaça ayarladık? beşe ayarladık. Ben bunu kapattığım zaman bu L E D'in beş kere yanıp sönmesi lazım. Hep dur, beş tane beş yavaş. Ne oluyor yahu? Ha şey oldu. Şimdi aslında fonksiyon çalışıyor. Ama ne oluyor? Her delay'den sonra, yani bu for döngüsü her bittikten sonra loop döngüsü bir daha çalışıyor. True sayısına bir daha gidiyor. Fonksiyondan tutup beş değerini bir daha alıyor. Ve tekrar buraya geldiği için aslında devamlı devamlı beş kere yakıp söndürüyor. O yüzden ne yapabiliriz? Buraya bir while döngüsü yazarak, while bir yazarak eğer kodumuzu kilitlersek arkadaşlar bu sıkıntıyı yaşamayız. Bakın şimdi şunu kapatayım önce. Sayıcı kaça ayarlayayım? Sayıcı on bir ayarladım. Hatta dur yediye ayarladım. Şimdi basıyorum. Gördünüz mü? yedi kere yandı ve söndü. Ama kaldı böyle. Sayacı kilitlemiş olduk. Dilerseniz bu while döngüsünden de istediğimiz zaman bunu geri çıkartmaya yarayacak bir kod yazalım. Hazır böyle bayağı bir işin içine girmişken. Diyelim ki Şimdi ne yaptık burada? Biz buradaki durum değişkeni arkadaşlar high yaptığımızda while döngüsünden çıkmasını sağladık. Zaten normalde de while döngüsü şuradaki durum değişkeni high nerede o? Bulamadım, bulamadım, buldum. Normalde de zaten e, durum değişkeni high olduğu zaman sayıcı çalışmaya başlıyordu. Durum değişkeni low olduğu zaman da L E D'i yakmaya başlıyordu. O yüzden de burada zaten low durumunda olduğu için biz bu durumu tekrar high yaptığımızda break komutuyla sayesinde while içinden çıkacaktır. Ama öncesinde ne yapmamız gerekiyor? Burada bir kere daha durumu okunmamız gerekiyor. Şu anda sayıcı açık. Kaça ayarlayayım? altıya ayarladım. Tak. altı kere yandı söndü. Tekrar sayıcıyı açıyorum. Bir kere de altı kere yandı söndü. on iki yaptım. Kapat. Gayet güzel oldu. Şimdi sayıcı kaça ayarlayalım? ikiye bire ayarladım. Gördünüz mü? Bu sefer de bir kere yandı söndü. dokuza ayarladım. Bu şekilde işte arkadaşlar. İnanıyorum ki bu fonksiyonda pek çok hatamız vardı. Mesela while döngüsünü her açıp kapattığımızda neden bu yanıp sönüyor? Sadece bir seferinde yanıp sönmesi gerekir aslında. Bu bağlantıdan bir hatası, koddan bir hatası var. Şimdi onun üzerine kafa yormayacağım. İsterseniz siz onu düzeltebilirsiniz. Ama bence ders başarılı oldu arkadaşlar. Siz de burada bir değişkene parametre göndermeden yukarıdaki fonksiyondan bir değer alarak bunu for döngüsünde kullanmayı başarabildik. Yani ikinci veri tipimiz, pardon, ikinci fonksiyon tipimiz olan parametre almayan ve değer döndüren fonksiyonları da bu şekilde kullanmış ve öğrenmiş olduk. Tamam, o zaman isterseniz yavaştan videoyu bitirelim. Çünkü artık fonksiyonlar hakkında, daha doğrusu bu ikinci tip fonksiyonlar hakkında, yani parametre almayan ama değer döndüren fonksiyonlar hakkında söyleyebileceğim başka bir şey kalmadı. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarınız, sorularınız ve önerileriniz benim için çok önemli. Lütfen bunları aşağı yazmaktan vazgeçmeyin. Videonun sonunda da diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.